Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Porsiyonluk levreklerimiz var. Porsiyonluk çupra var. Taze palamutlarımız var. Lüferlerimiz var. Kalkanlarımız var. Güzel Karadeniz tekirlerimiz var. Sarı kanatlarımız var. Filatoluk mezgitlerimiz var. Taze kalamarlarımız var. Yerli uskumru var. Deniz levreği var. İri hamsi var. Buzhane şoklu hamsi var. İstavritlerimiz var. Ve büyük deniz levreklerimiz var. Evet, güzel deniz levreklerimiz var. Bir tanesi iki kilo sekiz yüz gram. Bir tanesi yaklaşık üç kilo iki yüz gram civarı geliyor. bin yedi yüz elli lira, elli T L kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Kılçıksız löpet halinde bir kilo eti bin dört yüz T L. Yarım kilosu yedi yüz T L. Porsiyonluk çupra var. yedi yüz lira kilo fiyatı. Kalkanlarımız var. iki kilo, üç kilo, üç buçuk kilo civarı. iki bin beş yüz lira kilo fiyatı. Karadeniz kalkanları. Palamutlarımız var. Şile palamutu. Bir tanesi yaklaşık dört yüz elli gram, beş yüz gram, beş yüz elli gram geliyor. altı yüz elli lira tane fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var. yedi yüz lira kilo fiyatı. Bir tane dülger balığımız var. iki bin lira kilo fiyatı. Evet, bir boy daha ufak kalkanlarımız var. Yaklaşık bir buçuk kilo, bir kilo yedi yüz gram civarı geliyor. bin altı yüz lira kilo fiyatı. İskender abi hoş geldin. Lüferlerimiz var. Boğaz lüferleri. bin yüz lira tane fiyatı. Bir tanesi yaklaşık iki yüz seksen gram, üç yüz gram geliyor. Kırlangıçlarımız var. Çorbalık, kavurmalık, buğulamalık. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti altı yüz elli lira kilo fiyatı. Güzel Karadeniz tekirleri var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var orta boy. Bir tanesi sekiz yüz gram, dokuz yüz gram geliyor. bin lira kilo fiyatı. Filatolu kılçıksız mezgitlerimiz var. sekiz yüz lira kilo fiyatı. Sarı kanatlarımız var. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Yaklaşık on üç tane, on iki tane bir kilo geliyor. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Tekirlerimiz var. Güzel tekirler. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Norveç somonumuz var. bin lira kilo fiyatı. İster kılçıksız istersen dilim dilim hazırlıyoruz. İzmaritlerimiz var. Olta balığı izmaritler. Izgara olur, tava olur. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Yerli uskumru balıklarımız var.
dört yüz elli lira tane fiyatı. Uskumru fırında olur, ızgara olur, plaki olur. dört yüz elli lira tane fiyatı. Taze uskumrudur. Evet, kalamarlarımız var. Yerli kalamarlar. bin üç yüz lira kilo fiyatı. Tavalık, ızgaralık. Deri kalamarlar var. sekiz yüz lira kilo fiyatı. Deniz çuprası var. Bir tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. bin lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. bin iki yüz lira kilo, kilo fiyatı. Bir tanesi yaklaşık bir kilo dört yüz gram, bir buçuk kilo geliyor. Evet, bir boy daha tekirimiz var. Orta boy tekirler. bin iki yüz lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. üç yüz lira kilo fiyatı. Bir hamsi var, taze hamsi. altı yüz lira kilo fiyatı. Buzhane hamsisi var. üç yüz lira kilo fiyatı. Günlük yenecek hamsi, buzhane hamsisi üç yüz lira kilo fiyatı. Taze hamsi altı yüz lira kilo fiyatı. Evet, bir boyda istavritimiz var. beş yüz lira kilo fiyatı. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz hamsi, istavrit, tekir, kalamar, taze uskumrular, deniz çuprası var, deniz levrekleri var. Evet, sarı kanatlarımız var. Platoluk mezgitlerimiz var. Tekirlerimiz var. Orta boy deniz levreklerimiz var. Kalkanlarımız var. Porsiyonluk levreklerimiz var. Palamutlarımız var. Lüferlerimiz var. Boğaz lüferleri. Sarı mezgitlerimiz var. İskorpitlerimiz var. Porsiyonluk çupra var ve kalkanlarımız mevcuttur. Evet, ve büyük levreklerimiz. Bir tanesi iki kilo sekiz yüz gram, bir tanesi üç kilo iki yüz gram civarı geliyor. Evet, birazdan kıvırcık rokalarımız da gelecek.